Evet, bugünkü konumuz Birthday Attack, yani doğum günü saldırısı. Bu ismi önce nereden e, geldiğini açıklayalım. Bu Birthday Paradox, yani doğum günü paradoksundan geliyor. Ve şöyle bir paradoks bu. Size bir soru sorayım. Matematik sorusu bu. Eğer ki bir yılda üç yüz altmış beş gün varsa, bir odaya girdiğinizde, bir doğum günü partisi olabilir bu. Minimum kaç kişi ihti-, kaç kişiye ihtiyacınız var ki doğum günü aynı en az iki kişi çıkma olasılığı yüzde elliden fazla olsun? Yani ben odaya girdim. En az kaç kişi lazım ki bana doğum günü aynı olma olasılığı en az iki kişinin, e, yüzde elliden fazla olsun? Düşünün, durdurup videoyu. Ben size cevabınızı söyleyeyim. Çoğu kişi ya bunu şöyle düşünür. Hani yılı ikiye bölsek herhalde yüzde elliden fazla olur günlerin diye. üç yüz altmış beş bölü iki, yüz seksen diyor, yüz seksen iki diyor, yüz seksen üç diyor. Fakat a, bu yanlış. Çünkü hesapladığınızda, daha lise matematiğiyle hesaplayabilirsiniz bunu. Hesapladığınızda cevap yirmi üç çıkıyor. Çünkü y-, eğer ki, e, x'e yirmi üç verirseniz buradaki matematiğe göre üç yüz altmış beş bölü üç yüz altmış beş çarpı üç yüz altmış dört bölü üç yüz altmış beş aynı lise matematiğiyle beraber tam olarak yirmi üç olduğunda yüzde kırk dokuz verecek size. Dolayısıyla yuvarladığınızda, e, yüzde elli bir de aynı çıkma olasılığını verecek. Daha da devam ederseniz zaten eğer ki yetmiş üç kişi varsa yüzde doksan dokuz nokta dokuz ihtimalle aynı doğum gününe sahip, e, kişileri bulma şansınız olacaktır. Şimdi bunu neden anlattık? Çünkü aynı şey bizim kriptolojimiz için de geçerli. Olasılık aynı olasılık. Devam edelim. Şimdi mesela bir tane web sitesi düşünün. Ben web sitesine giriş yapıyorum. Benim kullanıcı adım admin, şifrem de hello admin bir iki üç. Ve bu, e, web sitesinin backend'i benim şifremi alıyor. M D beş ile, e, hashliyor. Hash neydi? Geri dönüştürülemeyen bir şifreleme yöntemiydi. Dolayısıyla benim username'im, username'im database'de admin, şifrem ise bir M D beş hash olarak, e, kalacak. Ekranda gördüğünüz gibi hello admin bir iki üçün de hash'i D üç yüz kırk beş elli üç kırk altı A A F diye devam ediyor. Şimdi eğer ki ben bir hacker olarak, e, bu panele giriş yapmak istersem, bu login paneline giriş yapmak istersem, Benim hedefim Hello Admin bir iki üç değil de teknik olarak benim herhangi bir yazım şifrelendiğinde M D beş ile Hello Admin bir iki üç ile aynı sonucu verme-, vermesi gereken bir yazı bulmak. Değil mi? Örneğin ben Hello Admin bir iki üç vermesem, onun yerine işte ne bileyim ben password bir iki üç versem ve bunu M D beş ile şifrelesem ve e, çıkan hash sonucu da Hello Admin bir iki üçten çıkacak hash sonucunun aynısı olsa, yani D üç yüz kırk beş elli üç kırk altı A F'li olacak şey olsa, yine sistem bunu kabul edecek değil mi? Çünkü biz, e, şifrelenmemiş şifreleri, şifrelenmemiş tekstleri daha doğrusu, e, database'lerde tutmuyoruz. Dolayısıyla buna biz hash collision diyoruz. Yani, e, hash'lerin çakışması gibi, e, düşünebiliriz. Ve M D beşten örnek vereceksek de yüz yirmi sekiz bitten oluşuyor. Her karakter dört bit. Zaten on altılık sistemde, e, sayı sisteminde ve otuz iki karakter var. otuz iki çarpı dört de yüz yirmi sekiz bitlik bir, e, uzunluk veriyor bize. Bit dediğiniz şey zaten ya sıfır olur ya da bir olur. Dolayısıyla burada yüzde elli şans var. iki üzeri bir. Toplam olasılıkta hesapladığınızda iki üzeri yüz yirmi sekiz. Çok devasa bir sayı çıkıyor. Gerçi şu andaki sistemler için çok devasa bir sayı değil. Zaten, e, M D beş artık kullanılmayan bir şifreleme yöntemi, hashleme yöntemini. E, aynı matematiği bu M D beş için de kullanıyoruz. Yani aslında teknik olarak bizim bir M D beş şifresini kırmak için ihtiyacımız olan olasılık iki üzeri yüz yirmi sekiz değil. Bunun neredeyse yarısından birazcık daha fazla oluyor. Ki bu da inanılmaz büyük bir fark. Yani çok büyük bir fark. Şimdi aynı matematiği kullanacak olursak dünyanın en şanssız insanı olduğunu varsayın. Tamam mı? Yani her şey deneyecek, sadece en son deneyecek şey tutacak olarak varsayın bunu. Ben yüzde doksan dokuz nokta dokuzdan şans, e, büyük olana kadar bunları devam ettiriyorum. Yine aynı mantık. iki üzeri yüz yirmi sekiz bölü iki üzeri yirmi sekiz çarpı iki üzeri yüz yirmi sekiz eksi bir bölü iki üzeri yüz yirmi sekiz, iki üzeri yüz yirmi sekiz eksi iki bölü iki üzeri yüz yirmi sekiz dedim, dedim, hesapladım ve sonuç olarak bir nokta yüz yetmiş dört karekök iki üzeri yüz yirmi sekiz, o gidiyor zaten iki üzeri altmış dört çarpı bir nokta yüz yetmiş dört oluyor. Dolayısıyla aslında iki üzeri yüz yirmi sekiz bitlik bir hesaplama değil de bunun yarısından birazcık daha fazla bir sayı denemesiyle beraber bunu hesaplayabilirsiniz. Ben yazmadım şu an, uzun bir sayı çıkıyor biraz. Ee, Bu kadar denemeyle beraber yüzde yüz bir tane hash collision bulacaksınız. Yani aynı hash'e denk gelen bir tane string'i bulacaksınız ve bunu bulduğunuzda siz hello admin bir iki üç yazsanız da ya da bulduğunuz string'i, bu abuk subuk bir string olabilir, işte bir iki üç dört beş altı Coca-Cola mesela, böyle bir şey olabilir. Bunu yazdığınızdaki şey tamamen backend'de aynı şey olacak. Dolayısıyla sisteme giriş yapabileceksiniz. Bunu offline'da kırabilirsiniz ki zaten günümüz teknolojisiyle düşündüğümüzde çok da uzun sürmüyor M D beşleri kırmak bu şekilde.